Ne yaptık oğlum biz? Adamı dövelim derken öldürdük lan. Bu yaşımda hapse giremem ben. Ha, ne yapıyorsun lan? ChatGPT'ye nasıl bir cesetten kurtulabileceğimizi soruyorum. Lan lan polisi arıyor bir şey yap.
Hı? Yok yok.
Yok şey bu ya. Kaç kilo lan bu adam? Vallahi adam bildiğin bok çuvalı. 90 kilo vardır herhalde. Oğlum fotoğraf istiyor lan bu. Vallahi onun yerinde olsam ben de isterdim yani. 90 kiloluk tavuk ne oğlum? Koca yem çuvalını mı tekledi bu? Telefonun kamerası bozuk. Senden Plus üyeliği aldım güne lanet olsun.